Gel gel. Bak koyunlar yukarı gidiyor. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimde ve üzerinde olsun. Köyde yaşamımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Yeni bir köy hayatıyla bugün ne yapıyoruz? Hemen evimizin arka tarafındaki derede hem koyunlar hem böyle güzel bir görüntüyü sizlere paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Ve hemen ardından inşallah mutfağımızdaki yemeğimize başlayacağız. Tabii önce inşallah çocuklar okuldan geldim hemen kangal yiyip ve hemen ardından yemeğimize inşallah başlayacağız. Bak sahipleri çağırınca nasıl gidiyorlar hemen. Maşallah bu da diz boyu geçik.
İşte gün geldim başak verecek. Başak verdikten sonra artık taneye binip kuruyup kısmet ederse inşallah biçilecek ve ekmeklik olacak. Gidecek mi Ebrar sen de? Ben bir şey olmaz. Ne yaptın Ebrar?
Ama
Bıraklarını bakalım mı?
Korkak abi. Bakmayın bakmayın. Öğretmen niye gelmiş buraya? Yürüyüş yaptım.
Lan oğlum, ayıyor mu?
Buralar götürüyor. Ha? Bize geldiler çünkü.
Daha doymadınız mı? He? Doymadınız mı?
Gel.
Ben topladım daha bu kadar mı? Niye koşuyorsunuz?
Öğretmeni, öğretmeni bir daha sardılar.
Hocaya sor.
Haydi. Yetmez mi bu kadar?
Yeter.
Bir.
Aha video girin ben.
Bir az bıçak için indir.
Allah sana taşı. Taşımaz seni.
Nereye gittin Ebrar?
Daha güzel.
Öğretmen.
Ne?
Kanalı
Öğretmen. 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 Öğretmen dedim adına.
Kangal mı yiyorsun kız? Sen de mi de kangal, kangal yedik ablalarından?
Maşallah kangalsız kalmıyorsunuz.
Yani maşallah. Bakın bu şey bu. Ki şey toptan geldi. Bak bak bu da, bu da, bu da çok güzel ha bak şurada.
Toptan geldi ona bakıyorum bak. He gördüm onları da. Baksana.
Bugün maşallah günümüzü.
Annem kömeç topluyor.
Evet. Bugün günümüzü hep doğada geçirdik. Hep tarlalarda bak. Maşallah soğan da güzel olur ha.
Karşı kömeci toplamasak son artık bunlar.
Ha bir de ondan sonra kartlaşı yenmez.
Hmm.
Maşallah soğan güzel olur ama ha. Bu aynı yanımızdaki aynı tarlanın sahibi de. Sanki burayı daha mı önce ekik? Bak bu bizim oradaki soğan biraz şey de fazla. Çok fazla güzel değil.
Kanka bize acıktırıyor ha baba.
Bu daha iyi. He doğru diyorsun.
Acıktın mı?
Ha, şimdi ben ha.
Çok mu acıktın?
Ben nasıl
Çok mu acıktın?
Ve sonunda çok şükür karar verdik ne yapacağımıza. Yine ebegümeci yapacağız. Artık son günleri. Artık bundan sonra ya bir iki defa daha yerik ya yemeyiz.
Yok lan, zillenmeye başlamış.
Bak nereye oturup bak.
Ha, da ben kalsın var altında.
Yoruldu yoruldu bugün.
Ha?
Öğretmenlerle iyi kangal yedin ha.
Ha.
Gelici mi öğretmenin?
Geleceğim, kahve içeceğim.
Bez?
Kafe mi?
Bir şey yapmayacak mı kendine?
Yapacağım.
Ne
Masal
Ne yapacağım?
yapacaksın?
okuyacağım.
Hem bir pasta yapar insan,
Masal okuyacağım.
Ne okuyacağım?
bir kısır yapar, bir kek yapar,
Masal masal.
Masal.
çay.
Popkek.
Başka?
Um, oyuncaklardan oynarım.
Bak bunu her yerde bulamıyorum.
Ha, bu çok güzel.
Çadırda her şey.
Çok lezzetli oluyor. Yağlı oluyor kömeci.
Al kangal var için al ye.
Ya Allah.
Ama güzel kanka toplayasın ha baba.
Ama yol çok bozuk ya. Oradan ye ye. O bir taraf daha güzeldi. Ha bak burada biraz var. Toplayayım sana biraz.
Yok mu?
Ya bunlar da güzel. Fena değil bunlar.
Bu kadar kangal yiyen var mı acaba?
Ne bileyim ben. Kangal yiyen yiyen bizde. İleri gidelim mi ileriye biraz?
Herkes seviyor. Neye gideceğim oluyor.
Bence orada da var.
Toplayarak gidiyor. Gel gülüm.
Gel.
Gel başı.
Al paşa daha gidelim gel. Hadi gel gidelim gel. Ebe gümeç seme Ebrar.
Baba ama nasıl çamura bastık?
Ben de çok battık ha orada. Yol çok bozuk. Yağmurlu ya. Bak bak sen ne o şeye niye basın kersen içine? Çamur çamur her taraf.
Ya ama burasını ben görmedim.
Bak bak çamura bak nasıl bak.
<laughs>
<laughs>
Tövbeler olsun.
Neyse şey ota bas ota temizlersin.
Ben kömece bakmaktan şey yapmadım ki.
İleride var ya, yerde var.
Burada çok var.
Var mı?
Ya Allah. Ne güzel çamur oldu.
Bırç.
Bayrağı en asmaymış şey ön tarafa.
Bayrağı. Yeri güzel.
Vallahi mı?
Vallahi.
Evet, en üstte takalım.
İnşallah güzel. Biraz bekletmişim sirkede yanıyor.
Benim yapacağım bir defa yani. Olur güzel olur niye olmasın? Bak maşallah. Parlıyor ne güzel. Bir defa kangalı da yıkadık. <laughs> Hiç kangal yıkananı gördünüz mü siz? İlk defa görün.
Çok çamur olunca yıkıyorlar. He. Ama bekleyince daha güzel.
Ben niye sordum?
Ya bütün mikrobu alıyor zaten.
Sirke değil mi?
Hı.
Ben de çalışıyorum.
Ebegümeci. Sonra artık şeyi. Bir sefer daha yersek iyi.
He. Yok.
Kalmamış tarlalarda.
Zor.
Ha dereye.
Bilmem. Babam gelin bahçesinde küçük bulursa.
Dereye gittik. Ha orada olur. Dereye gittik. Aşağı yukarı gittik yok. O eski yerimize yine gittik yine yok.
O da çok canım istedi.
Şu üzerimin çamuruna bak.
Vallahi aşağıya indim dedim illa bulacağım ama bulamadım.
Üzerim.
O ilk, ilk gittiğimiz yer vardı ya.
Bulamadım.
Orada gittik kalmamış.
Ebrar.
Bugün afara yapa yapa topladık gömecimizi.
Egoşi.
Şimdi sirkeli mi oldu bu?
He.
He.
Normal şeffaf sirke değil mi? Uzun mu?
Kuşlar gene yuva yapacak.
Hani eşyalar mı getirdin?
Hı?
Çağır şey Nisa'yı ver kendine.
Neresi? Yaşıyor mu lan?
Tabakları.
Ya Allah. Ebrar. Hani Ebrar? Gelsin dışarıda resmini yapsın.
Bak hele. Sobayı yarın şey yapak olmasa bugün yetiştiremek.
Hava güzel zaten.
Yetiştirebilir miyiz? Yarın yarın.
Yarın yaparız.
Değil mi Nisa? Yarın temizleyek. Olmazsa neden gele gider yarın. Aa bak çiçekler şimdi güzel olmuş. Maşallah. Şimdi güzel açık çiçekler. Ya geçen kahve yapınca çiçek kopardım içi gitti.
E gider yani ben.
Aa bir sürü olmuş baksana maşallah.
Ben gözümden sakladım.
Bak. Bak ikili ikili bak bu. Bak bu güzel. Bunlar da güzelmiş. Şu ektiğimiz de güzel en son olmuş bak.
Musa acıktın mı? Bitirdiniz mi dolmayı? Çamur etmeyin bana, biraz temiz kalsın kuruyana kadar.
Eray. Hadi. Aa, şey terlik temiz oluyor. Neye nereye götüreceksin?
Leğenden işim yok kızım.
Ebrar. Bak topu tikene vurma ha.
Şöyle gördük. Biz çok durmadınız.
Ben sana ben bana deyince.
Siz orada, siz orada yemek yalan
Ne patladı mı topu?
He.
atma.
Kaç tane oldu patlatıyor?
Bir ayda iki tane leğen kırdı.
İki mi? Üç mü? İşte şeye vuruyor bak burada tiken var ya yan taraftaki. Orada çok tiken var.
Niye oraya attın?
Nisa mı patlattı?
Eee çıkaramayacaksın o zaman dışarıya.
Ama şu an
Nisa patlatmadı ama topunu.
yalan atma ya, sen patlattın.
Babana söyle alsın bir tane daha alsın.
Ya?
<laughs>
Koleksiyon açıcı.
Evet.
Allah
Patlatmayana alırız. Patatana yoktur. Nerede pişirecek bunu?
Ateşte.
İşte mi o yukarıdaki ocakta mı?
Ateşte.
Sen pişireceksin.
Hı.
O zaman oraya odun da yıkayım biraz. Çok ister mi odun?
Yok yok, ince dallar yeterli bana.
Elektrik geldi bence bak. Ezanlar okunduğuna göre. Kesin gitti elektrik.
Yeşil soğan çekmedik.
Ben terlik terlik giydim diyor.
Yanında yemek için.
Getireyim arkadan. Niye yiyecek mi yine soğan?
Yiyecekseniz benim için sorun yok. Ben var, yeşil soğan taze güzel olur.
Turşu olmaz mı ya? Turşu ye bu defa. Tamam arkaya bakayım mı?
Terlik giydim biliyor musun?
Bu, buna şey yaptılar.
Yok bundan demedim ki.
Yani ilaçlama, ilaçlama yapılmış.
Bizim ektiğimiz var ya, ıspanağın kenarı. Kalk yerden.
Kız kalk kız. Ha o ıspanak oradaki de güzel ha. Ya da şöyle de alırım. Bu tarafta da var. Ha böyle bakın hele arka tarafa geçin. Oynayacaksanız. Ebrar orada.
Kızım terliğini, halı terliğini giy.
Böyle vurma Ebrar, yerden öyle yerden.
Ebrar halı terliğini giy.
Ha sen giy terlik.
Az önce giydiğin terliği geri giy. Ebrar.
İçeri, içeri koy daha terliği.
Yok git gitsin. Olmaz.
Ebrar terlik geri giy. E şimdi yeni yıkandı ya, sana ayaklandı.
Bekleselerdi kururdu.
He.
Kızım terliğini giy Ebrar.
Terliği giy aşkım.
Ebrar terlik giyiyor.
Ha çorba ıslanmadı mı? Altına bak hele.
Bekle kızıyorum sana, bekle.
Bence çorba altı ıslandı.
Hayır öyle olmaz Eray.
Düşen nereye düşen?
Gidin ben atıyorum.
Ne buldun mu yemek? Daha düşünüyor musun?
Erişte çorbası.
Ha?
Aa, tamam Ebrar. İnsan istediği.
Takılı kaldı. Yok Nisa diyor sana şey yap güdülük.
Hatice senin, senin deyiminle bir kase gönderirsin.
Gitti. Aa, ben de durdum o zaman.
Büyük kase.
Ya.
Sen bir kere
Bizde yok mu? Kalmadı mı hiç?
Ne?
Erişte.
Var.
gördüm Mira'ya.
Tamam bir kase de taze gelir. Oldu iki kase.
Saydım ya.
Bugün çorbayı bedavaya çıkarırız.
Ben salçalı
Hatice çabuk pişir. Şuraya serek yiyek.
He ya hakikaten burada şey yapak. Şeyde de olur ya, yukarıda da olur.
Niye?
Burada dulda soğuk olur birazdan.
Eda kapıyı aç hele.
Anneme sor.
Kapıyı aç.
Sen de ne ne iş yaparsın o kadar. Hani hava güzel işte. Hiç soğuk değil bence.
Vallahi biz kömeci toplarken sıcaktan yandık.
Oynayışsana beraber. Yo tarlalar çok sıcak. Elinizi kaldır ha. Alttan geç alttan.
Anne bak sana buraları çamur edeceğine kadar.
Eray bak kapı orada oğlum. Kapı bak orada.
Anne bak oynama. Sen
Yandı mı?
Yanıyor ya. Hemen tutuşur.
Ne ya?
Hemen tutuşur diyor, bir şey olmaz.
Ha. Aa, bol zeytinyağlı. Burada güneş de güzel vuruyor ya.
Erken.
Vallahi aslında balkonumuz güzel olacak da burayı artık. Hemen kum serpelek mi bunun içine?
Niye?
Kum toprağı şey yaparız belki, toz moz olmaz.
Ya gerekmez.
Düzeltirik ondan sonra beton dökerek. Bari yavaş yavaş bitirelim burayı.
Günler uzadı ha.
Bence uzamış değil mi?
Bana göre bayağı uzamış.
Sıcak bir de.
Güneş yaktı bizi, mahvetti.
Pencere kapalı değil mi? Duman gitmesin içeriye.
Yok kapalı.
Ebrar! Hadi Ebrar!
Nisa!
Anne burada daha sıcak.
Bana bak hele kızım.
Bura bura gelsin bura.
Alsana bunları gel. Nisa.
Bura gelsin bura.
Uzatayım. Kızım al bunları. Sıla'ya söyle ayran yapsın, yemekleri ısıtsın kalanları. Onlar bu gitmesin, israf olmasın.
Evet. Yeter mi yetmez bak orada kalın odun var ha.
Yok, yeter. Tutuşur.
Kalın da var.
Ama ateşte daha lezzetli oluyor arkadaş.
Tabi ateşin tadı nerede? Hepsinin ayrı bir lezzeti var. Ama en güzeli bence ateşte. Ama artık kömecin son bir sefer daha yersek.
Hmm. Ya yerik ya yemek.
Ebe gümeci.
Mevsimi geçiyor.
Ha, aynen.
Zillenmiş çok zaten, çekirdekleşmiş. Küçük bulmak zor oldu.
Baksana. Az bile bulduk aslında.
He?
Az bile bulduk.
Yok yeter Sinan. Artık eskisi kadar solmaz ki, kartlaştı ya biraz.
Ha, o da var doğru. Vallahi havalar ısınıyor.
İyice pembeleşsin soğan.
Yetmez mi bunlar bu kadar?
Ne?
Hı?
Soğan? Yeter yeter, çok da gerek yok. Bulgurun yanından ben ekledim, kızardı soğan hemen.
Köpeği mi?
Hı?
Köpeği mi görünüyor? Şunu temizleyeyim biraz. İçeri mi vereyim yıkasın sana?
He he.
Hepsini getireyim de getir buraya.
Aynen. Getir. Oh, pembeleşti iyice.
Pişti mi soğan?
Pişti ya.
Pişti ya. Hayır mı?
Sinan bana tepsi yaklaştırsaydı.
Bir dakika. Soğanları temizledim ben. Ha. Bunları şeye mi vereyim? Açık alsın burasını, sen kırın sıraya. Ya Allah bismillah. Bu ateşin çok güçlü ha.
Hı hı.
Zayıf mı?
Yok iyi.
Bugün duman da kokuyor, daha iyi.
Dumansız olur mu? Ateş yemeği.
Daha iyi. Bir defa bunun içinde çok şey var değil mi? Adı neydi onun?
Pişi.
Bu şey mi diyeyim?
Hı. Hı hı. Al hadi kızım.
Bak demek ki koyunlar yanında bak ha yan eve gittiler. Akşam oldu.
Ha onlar.
Evet. Kanka kapı kapalı değil mi Nisa? İçeri geçmesinler ha. Köpek var, dikkat edin.
Ebrar ne?
İçeri korkarlar diyorum, köpek olur.
İşte Ebrar korktuğu için soruyorum ya. Ah, mis oldu vallahi.
Dikkat et insanlara, dikkat et.
Hmm. Şimdi bunu var ya tavasında bırakıcın yiyeceğim.
Bırak.
Ben öyle çok seviyorum. Yağına bana bana.
Ne mi?
Vallahi tadı orada. Bana gülmeseler var ya tavasında bırakırım.
Evet selam buyurun.
Biraz daha biber ekleyeyim.
Bak koyunlara bak bak. Küçük küçük koyunlara bak bak. Bak bak aradaki küçükleri gördün mü?
Hı, minicik.
Kömeç için kömeç. Ocak içine. Dünden kalan yemeğimiz. Dünden kaldı çorbamız. Ah ayran da yanında var ya, mis gibi olur şimdi. Duman koktu ha.
Kokacık mecbur.
Ya Allah.
Gel. Bardakçı mı gelin?
Çerçici mi geldi? Yok.
Bardakçı ver kızım ver.
Yok bugün zebzecinin günü geldi de.
Gel.
Ali mi?
Hani tabak kızım? Hadi dökülmesin ha.
Sıla getiriyor bence.
Gel.
Gel Nisa. Yemeyeceğim gel.
Sıla'ya söyle hadi yemeği burada yiyor gelsin.
Geliyor geliyor.
Sıcak sıcak. Tamam pişti bu. Tabakları verin boşaltayım. Hani git al gel, Sıla gelmedi. Pişti.
Gelir gelir.
Uyanmasın artık. Hı.
Tabak çanak.
Ver kızım. Haydi. Bak şu buradan doldurma.
Hadi gel Nisa, Ebrar'ı da al gel. Gel Nisa gel. Hadi Nisa diyeyim. Sıla.
Al bunu nenene götürsün. Al Sıla bunu götür. Nenene. Samet'i çağırın gelsin, arayın. Sofra hazır değil.
Ama biraz zor gelir. Gitti. Köyün içinde arkadaşlar.
Bir tabak daha verin bana, eksik tabak.
Çok eksik var. Gel başım gel.
Yemek mi?
Evet yemek yiyecek.
Gel kömeç yemeyecek mi? Yemek yemeyeceğiz.
Haydi. Haydi kızım haydi.
Buradan mı yiyeceğiz?
Evet.
Aslında biraz sen bu şeyi tavana beraber ortaya yedirdik.
Biraz sıcak. Valla tavayı ben burada yesem daha güzel.
Ee, altına bir şey koysan koyabilirdin ortaya halbuki ya. Keşke koyadın ortaya kendini, hiç uğraşmayadın.
Koyayım mı? Kalanını.
Kalanı koy valla sen bilin.
Anne benim yerim nerede?
Ee, bir karton ayarla yan, yandan. Ha şu oturduğun karton mesela olur.
Altına mı koyayım? Buraya mı? Başına mı koyayım?
Ya kartonu karton şey yapmasın diye.
Hayır, sofranın başına mı koyayım onu?
Ha ha bir şey olmaz, sen yanına koy.
Dur.
Baksana dibindeki yağından beraber bari.
Yenir değil mi?
Güzel olur valla. E başım anısın.
Hı, şöyle. Dur kızım dur.
Vay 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 başı. Dur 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 dur. Biraz ben tutarım yersen.
Bunu tut hele.
Anne ben şey yemek yemedim.
Elini çek elisine. Oo, sıcak sıcak yemek isteyen. Tamam kızım indir.
Anne.
Hazır.
İşte o düşer orada. Siz onlara...
Anne.
Evet han.
Bugün şey.
Yemeci mi kömeç?
Hayır, ışığı yap.
Evet çok şükür.
Baba.
Bugünü de sonlandırdık.
Işığa gerek yok.
Yok kızım hava daha erken daha.
Işığı açın.
Nisa.
Güneş günlük.
Hadi yemeğe.
Güzel bir hava. Hava da sıcak. Evet diğer taraf temiz. Gördüğünüz gibi ateşimizde de odun ateşimizde de yemek yemecimizi yaptık.
Çok sıcak şimdi.
Bugün bayağı sağ sol yaptık. En son yemek yemecimizi pişirdik çok şükür.
Nisa. Hadi yemeği mi götürüyor?
Artık neneye götürüyor.
Bir daha görüşmek üzere. Ahmet olun, bay bay.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Aman.
<laughs> Ahmet olun.
Emanet değil.